Herkese merhabalar. Kedi sahiplerinin yaptığı yirmi hata isimli videomuz vardı. O video çok sevildi ve çok fazla yorum aldı. Bunun üzerine dedim ki orada yapılan yirmi tane fiziksel hatadan bahsediyorduk. Şimdi diyorum hadi biraz kedilerin duygularıyla ilgili kedi sahiplerinin yaptığı en önemli hatalardan bahsedelim. Değil mi Lola? Bahsedelim. Birinci hatamız kedimizin karakterine, davranış şekline saygı duymamamız. Yani şöyle özetleyeyim. Kediler köpek değil, onlardan köpek davranışını beklemiyor olmamız lazım. Mesela bizi gördüğünde böyle kuyruğunu sallaması, <laughs> heyecanlanması gibi köpek tepkileri beklemiyor olmamız lazım. Ve her kedinin karakteri birbirinden farklı. Yani her kediden de aynı hareketi beklemiyor olmamız lazım. Hiç belli olmuyor. Mesela Lola balık hiç sevmezken başka kediler balığı çok sevebiliyor. Veya Lola çok kucakçı bir kediyken kimi kediler de kucaktan inmeyebiliyor. O yüzden kedimizin karakterine saygı göstermemiz ve o nasıl istiyorsa ona göre davranıyor olmamız lazım. Lola'yı asla zorlamıyorum kucağıma gelsin diye. Kendisi zaman zaten kendi kendine, kendi gönül rızasıyla geliyor. Bu arada belirtmem gereken bir nokta daha var. Biliyorsunuz evcilleşme süreçleri. Kedilerle köpeklerin çok farklı. Köpekler çok daha önce evcilleştirilmiş ve insanlar tarafından evcilleştirilmiş. Fakat kedilerde durum çok farklı. Kediler kendi kendilerine bizimle yaşamayı tercih etmişler. Kendi kendilerine evcilleşmişler. Bilmeyenler için hemen bir özet geçiyorum. Biz insanlar yerleşik düzene geçince ambarda işte buğdaylar, yemekler birikince orayı fareler basmış. <laughs> O demiş. Burada şenlik var, festival var, bir sürü yemek var. Biz buraya yerleşelim. Tabii fareler oraya yerleşince hem mahsullere zarar vermişler hem hastalık gelmiş. Ama farelerin ardından kim gelmiş? Bu kedicikler gelmiş. Onlar da demiş ki aa, mahzende fare var. Bizim için şenlik var, yemek cenneti. Mahzendeki bu ambardaki fareleri kediler avlamaya başlamış. Kendi kendine bu tüylü pisicikler gönüllü olmuşlar yani bize bu hizmeti vermek için. O noktadan sonra da insanlarla ilişkileri başlamış ve o noktada biliyorsunuz kediler aslında sokakta yaşayan canlılar. Fakat biz onları yavaş yavaş evimiz içine almaya başlamışız ve dört duvar içinde sınırlı bir alanda yaşamaya başladılar bizimle beraber. Bu da bizi neye götürüyor? İkinci önemli konumuz olan tuvalet konusuna. Doğada kediler biliyorsunuz toprağa kazıyorlar, tuvalet yapıp üzerini kapatıyorlar. Burada da amaç, diğer videolarımızda söylemiştim, kendi kokularını saklamak. Hem çok temizler hem de kendi kokularını saklıyorlar ki kedilerin avı o kokuyu almasın, kaçmasın veya kediyi avlayacak olan diğer büyük hayvanlar onun kokusunu alıp kediyi yakalamasın. Yani av durumuna da düşmek istemiyorlar, avlarından da olmak istemiyorlar. O yüzden kendi kokularını kapatıyorlar. Yalanmak da aynı şekilde yalanıp temizlenip kendi kokularını minimize ediyorlar. Buradan geliyoruz evdeki tuvaletler konusuna.
Doğada, açık havada istediği yere rahat rahat tuvaletini yapmaya alışkın olan bu kedicikler evde küçücük bir kedi kumuna tuvaletlerini yaparak aslında bize oldukça büyük iyilik yapıyorlar. Biliyorsunuz köpekleri gezdirmemiz gerekiyor tuvalet için günde iki üç sefer minimum o da. Kediler diyor ki sen yorulma, ben bu kutuya gider yaparım, üstünde kapatırım. Bizim de kedilerimizin bize yaptığı bu iyiliğin karşılığını vermemiz lazım. Onların tuvaletini temiz tutuyor olmamız lazım. Çünkü eğer kedimizin tuvaletini günde minimum bir kere temizlemezsek ne oluyor? Orada yaptığı tuvalet birikiyor. Bir daha da tuvaletini yapmak zorunda kaldığı zaman, tuvalete girmesi gerek zaman pis bir yere giriyor. Zaten burnu bizden daha iyi koku alıyor, o kokuyu alıyor. Bir de onların üzerine basarak geçmek zorunda kalıyor. Yani hoşlanmadığı pis bir yerde, tiksindiği bir yerde tuvaletini yapması gerekiyor ve bir noktada da bazen tuvaletini kullanmayı bırakıyor. Aslında en ideal durum nedir? Bir kedi için bir buçuk tuvaletinizin olması. Yani bir kediniz varsa iki tuvalet, iki kediniz varsa üç tuvaletiniz olması. Sayı bu şekilde gidiyor. Tabii ki evler her zaman çok büyük değil. Tabii ki iki tuvalet için yer bulamıyoruz. Ama yer ayarlayabiliyorsanız iki tuvaleti olursa çok daha iyi olacaktır. Bir, kokusuyla kendi bölgesini işaretleme açısından. İki, bir tuvalet pisse öbür tuvaleti kullanma açısından, kedinin rahatı açısından iki tuvalet en pratik çözüm. Bir de tuvalet konusunda değinmek istediğim bir nokta daha var. Kullandığımız kum. O da çok önemli. Belirttiğim gibi burunları çok iyi koku alıyor. Biz eğer parfümlü bir kum kullanırsak o pa- kumdaki parfüm kediyi rahatsız ediyor. Yani kedimiz için kullandığımız kum parfümsüz olsun. Biz genelde şöyle düşünüyoruz. Hani parfümlü olsun, kokuyu da bastırsın. Ama kedi dünyası için, yani kedimiz için iyilik yapmamış oluyoruz. Minicik ciğerleri o parfümlü kumdan rahatsız oluyor. Zaten kumu da eşiyor biliyorsunuz tuvaletini yapmak için. O sırada iyice koku yayılıyor. Zaten dibinde o kokuyu içine çekiyor. Ciddi rahatsızlık yaratıyor bu kediler için. Kedimizin tuvaletine eğer az kum koyarsak o da kedi için konforsuz bir alan yaratıyor. Ben Lola'ya bentonit kum kullanıyorum. Bentonit kumlar için yedi santim tavsiye ediliyor. Yani tuvalet için yedi santim kum olması tavsiye ediliyor. Diğer kumlarda farklı bu miktar. Kullandığınız kuma göre tabii bunu belirleyebilirsiniz. Kum miktarı az olmamalı, her gün temizlenmeli ve kum kirlendi de değiştiriliyor olmalı. Kum ve tuvaletle ilgili son bir noktaya daha geliyorum. Kedimizin tuvaletini nereye koyduğumuz da önemli. Çünkü bazen işte biz görmeyelim, uzakta olsun diye çamaşır makinesinin arkasına, işte bir şeyin altına, böyle konforsuz yerlere bu kum konuluyor. Eğer hele bir şeyin altına konursa o kum, kedinin oraya girmesi çok zor. Bir de ayakta tuvaletlerini <laughs> yapıyorlar. O iyice zor. Veya çamaşır makinesinin arkasına saklarsak eğer biz kumu, çamaşır makinesi çalışırken o gur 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 ses kediyi korkutabilir. Ve kedi bir kere tuvaletten de korkarsa başka bir yere tuvaletini yapmaya başlayabilir. Yani şöyle düşünün, Korktuğunuz bir yere siz girmek nasıl istemiyorsanız kedi de aynı şekilde tuvaletin olduğu yerden korkuyorsa tuvaletini kullanmak istemeyecektir. Tuvalet tipi de burada önemli ama tabii ki evin durumuna, kedinin ihtiyacına göre tuvalet tipini açık kapalı belirleyebilirsiniz. Sadece küçük olması kediye sıkıntı yaratıyor. Küçük tuvaletlerde zorlanabiliyorlar kendi boyuna göre eğer tuvalet küçükse. Bir de bu erkek kedilerde daha çok oluyor. Açık tuvalette <laughs> bazen tam yeri kestiremiyorlar. Tuvalet içinde tuvaletini yaptığını zannederken kedinin çişi özellikle tuvaletin dışına kaçabiliyor. <laughs> O yüzden kapalı tuvalet biraz daha o konuda daha pratik oluyor etrafın kirlenmemesi için. Evet, tuvalet konusundan geçiyoruz yemek konusuna. Kedimizin sağlıklı besleniyor olması çok çok önemli. Onun ihtiyacını karşılayacak mamaları ona veriyor olmamız önemli. Zaten eğer sağlıklı beslenirse tuvaletinde de sorun olmayacak, tüylerinde de sorun olmayacak, tüy dökümü de çok daha az olacaktır. Sağlık problemi de daha az yaşayacaktır. Sağlık problemi en önemli noktaya bizi getiriyor. Aslında beşinci madde olarak bunu söyleyecektim ama madem sağlık dedik onu da söyleyeyim. Kedimizi mutlaka veterinere götürüyor olmamız lazım. Çünkü kediler avda oldukları için doğal hayatta hastalıklarını saklayan canlılar. Güçsüzlüğünü göstermek istemiyor. O yüzden de hasta olduğu zaman bunu bize belli etmiyor. Bu çok önemli. Bir de aşılarını tabii yaptırıyor olmamız lazım. Düzenli kontrolünü yaptırdığımız takdirde bir sağlık sorunu varsa erken tespit edip tedavisini çok daha kolay halledebiliriz. Sonda kaldı iki maddemiz. Bir tanesi devam ediyorum. Evimizi kedimize uygun hale getirmemiz de önemli. Çünkü kediler saklanmayı seven canlılar. Saklanabileceği bir alanı olsa, mesela kartondan bir ev olabilir bu, bir çadır olabilir, bir yuva olabilir, yatak olabilir. Özellikle böyle küçük yerlere girip saklanmayı seviyorlar. O onun güvenli alanı olacaktır. Evde herhangi bir şeyden korktuğu zaman, yalnız kalmak istediği zaman oraya girebilir. Ayrıca böyle bir alanı olması onun için yine iyi. Taşındığımız takdirde, başka bir eve gittiğimiz takdirde yanımızda onun güvenli alanını götürürsek, bu kedimizin taşıma kutusu bile olabilir. Onun için böyle örtü koyup açıkta bırakırsak, onun için de uyursa, kendi güvenli alan olarak görürse orayı, yeni bir yere taşındığımız takdirde güvenli alanında yanımızda götürmemiz kedimizi rahatlatacak bir faktör. Bir yere taşınmasak bile ev içinde kendisini güvende hissedebilecek kendine ait bir alan mutlaka kediler istiyor. Bir diğeri de yukarıda. Ben mesela şu duvara çok istiyorum. Böyle yürüyebileceği, yukarıda gezebileceği raflar. O hep aklımda ama hala yaptırmadım. Yaptırırsam mutlaka sizinle de paylaşacağım. Onun dışında yukarıda böyle kedi tırmalama evleri, ağaçları. Cam kenarında koyabiliriz, salonda da olabilir. Çünkü kediler yukarıda da olmayı seviyor. Cam kenarında olursa daha da harika. Bir taşla iki kuş vuracağız. Dışarıdaki hareketleri, kuşları, ağaçları, yürüyen insanları seyrediyorlar. Hatta bir kere kedi televizyonu yapmıştım. Burada bulabilirsiniz linkini. Kedi televizyonu da yapabiliriz kedimize. Çok da kolay. Yani benim videoda yaptığım kadar uğraşmamıza bile gerek yok. Zaten o yaptığım kedi televizyonu kırıldı. Şimdi onun yerine bildiğiniz küçük Tabaklarda koyuyorum. Kuş yemi koyarsak eğer kuşlar bizim camımızın kenarına geldikçe kedimize canlı televizyon, bütün gün canlı yayın, <laughs> uçan kuşlar, gelip mama yiyen kuşlar. Gerçi genelde özellikle Lolayla şöyle oluyor. Lola o kuşları görünce o kadar heyecanlanıyor ki böyle deli deli koştuğu için kuşların hepsi kaçıyor. <laughs> Ama bir kenarda sakin sakin durmayı becerdiği bir günde kuşla göz göze gelmişlerdi. Yani evde kedimizin keyifli vakit geçirebileceği bir ortamı olması, evimizi kedimize göre birazcık daha uyarlamamız çok önemli. Burada evimizi kedimize göre uyarlarken güvenli hale de getirmemiz gerekiyor. Güvenli hale getirirken dikkat edeceğimiz noktalar. Mesela temizlik malzemelerini dışarıda bırakmıyoruz. Çünkü bu meraklılar gidip onları yalayıp zehirlenebiliyor. İlaçları hiçbir şekilde dışarıda bırakmıyoruz. Çünkü insan ilaçları, kimi insan ilaçları kediler için çok zararlı. Bunu birçok videomda söyledim. Mesela aspirin bizim çok kolay içtiğimiz bir ilaç. Kedilerde ölümcül derecede zehirli. Kimi ev bitkileri, bununla ilgili de videomu bulabilirsiniz. Kimi ev bitkileri kediler için inanılmaz zehirli. Onları yiyip zehirlenebiliyorlar. Ayrıca pencereler, balkonlar. Önlem alınması gereken çok önemli noktalar. Eğer açık bir balkonumuz veya penceremiz varsa kedimizin oradan kuş gördüm deyip peşinden atlama ihtimali çok yüksek. Yani yıllarca bunu yapmamış yetişkin kediler bile bir gün gelip hop gaza gelip o pencereden düşebiliyor, balkondan düşebiliyor veya oradan eğer giriş katıysa kedimizi çalma ihtimalleri bile var. O yüzden pencere, balkon güvenliğini de ihmal etmiyoruz evimizi kedimize göre uyarlarken. Ve geliyoruz son maddemize. Kedimizi elimizle oynamaya alıştırmayalım. Şimdi bu minicikler o minnoş haliyle evimize geldiğinde yavruyken inanılmaz tatlı oluyorlar. Biz de böyle onu elimizle oynatıyoruz. O minicik dişleriyle böyle bizi ısırmaya çalışıyor. Minik patileriyle böyle bize fıtı fıtı tavşan hareketi yapıyor. Bize de komik geliyor, tatlı geliyor. Aman ne güzel oyun oynuyor diyoruz. Devam ediyoruz. Veya yatakta örtünün altından biz böyle elimizi ayağımızı oynattığımızda o minicik haliyle atlıyor. Biz de bayılıyoruz, aman diyoruz ne kadar tatlı oyun oynuyor. Fakat bunu kedimiz öğreniyor. Onun oyunu artık bu oluyor. Bizim elimiz ayağımız onun oyuncağı oluyor. Yetişkin olduğunda da aynı şekilde elimizle ayağımızla oynamaya devam ediyor. O yüzden de kedimizi elle ayakla oynamaya alıştırmamamız lazım ki bize <laughs> saldırılar, ufak tefek sürprizler düzenlemesin. Çünkü onun için artık oyuncak haline gelen elimize ayağımıza saldırmaya başlıyoruz. Aslında onun için saldırma da değil. Onun öğrendiği, oyun, bizim onu öğrettiğimiz oyun şekli olduğu için oyununa öyle devam ediyor. Ama tabii ki yetişkin olduğunda o kocaman dişleri, patileri, tırnakları bizim canımızı acıtmaya başlıyor. O yüzden de dikkat edelim, kedimize elle ayakla oynamayı öğretmeyelim.
Evet, böylece bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.